Selam arkadaşlar. Merhaba.
Arkadaşlar bugün 24 saat çemberde vlog çekiyoruz.
Evet, bugün 24 saat çemberde vlog çekeceğiz. Ve bunun gibi videoları istiyorsanız bize like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, yarın yolculuğa çıkacağız çünkü dayılarımın yanına gideceğiz.
Evet, yarın memlekete gidip geleceğiz.
Evet, 5 dakikalık arkadaşlar.
Evet. Şimdi 24 saat çemberde yapacağız. Evet Mila Nur, çember için neler getirmişsin oyuncak olarak?
Evet. Bir Barbie, ikinci Barbie. Bunlar arkadaşlar.
Evet.
Bir de rujları var.
Evet, makyajlarını da getirmişsin.
Susadığımızda su getirdim.
Evet, ne kadar çokmuş suyun.
Susadım ya.
Amir susadı.
Evet, Amir de sadece araba getirdi.
Şimdi bebeklerinle ne yapacaksın Mila Nur?
Bebeklerime makyaj yapacağım.
Hadi bakalım makyaj yap.
Burası kuaförcü.
Ha.
Tamam, Amir hadi iç suyunu.
Dedim. İçtim. Dedim.
Arkadaşlar havalar bir soğuk oluyor bir sıcak oluyor ya. Şimdi önce
Evet, şimdi bebeklerinin ne yapacaksın şimdi?
makyaj.
Hadi bakalım başlayalım.
Ama ben hangisini karar vereceğim?
O zaman o piti piti yap.
Tamam. O piti piti, kara sepeti miti, cimnastik size gittik. Yani tik tik tik. Beyaz olan ne çıktı?
Evet, ben onu demiştim.
Sen beyaz olanını mı demiştin Amir? Evet, ablan da yaptı, beyaz olanı çıktı.
Evet. Arkadaşlar ben bu bebeği bazen şey yapıyorum, bazen onun saçını fazla fazla kıvırcık da yapabiliyorum.
Ama bu anne durdu. Bir şey yaptı.
Amir diyor ki Uğur Böceği ile Kara Kedi bloğunu yapalım.
Aslında onu...
O zaman onu da başka bir güne yapalım.
Evet arkadaşlar, aslında dayılarımın yanında yapabiliriz aslında memleketimizde.
Evet, aslında orada yapabiliriz.
Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim? Aslında orada da video çekeceğiz. Hatta yolculuk çekeceğiz.
Olur, yolculuk çekebiliriz yarın.
Yolculuk vlog çekeriz.
O zaman yolculuk istiyorsa arkadaşlarımız yorumlara yazsınlar, yolculuk bloğu çekelim.
Arkadaşlar aslında abone, like da katmanız lazım.
Evet, şimdi ne yapıyorsun?
Makyaj yapıyorum ben böyle.
Ben damaya bakıyorum.
Evet. Sen ne yapıyorsun?
Damaya bakıyorum.
Bakalım senin arabalarına, ablan makyajı yapana kadar. O renk ne renk Amir?
Mavi, mor.
Hayır, o lacivert.
Maviler.
Evet.
Evet arkadaşlar, buradaki makyajımız bitti.
Bu işi.
Evet, yeşil.
Bu işi.
Buradaki makyajımız bitti arkadaşlar.
Evet.
Bu makyaj bitti.
Bakalım. Aa, makyaj süper olmuş.
Ama gözükmüyor çünkü gözükmeyen bir makyaj yaptım.
Bu da da.
Şimdi bunda sıra.
Bu da mor.
Amir kendi şeyini gösterene kadar ben de bunu yapayım.
Evet, o da mor. Yap bakalım şimdi önce hangi makyajı yapıyorsun Mila Nur?
Bunu.
Göz makyajı mı yapıyorsun önce?
Evet. Az önce bunun rujunu yaptım.
Anladım. Şimdi yap bakalım görelim.
Annem bu işi bir tane.
Evet oğlum, o yeşil.
Arkadaşlar hemen Barbie'lerime bakmanızı istiyorum.
Bu da dumdu.
Evet, kırmızı.
Amir biraz sessiz olman lazım.
Bu da işi.
Evet, o da yeşil. Aferin oğluma.
Anne Amir'in birazcık şey olması
O da mor.
Evet oğlum.
lazım. Tamamdır.
O da
Bakalım bebeklerin yüzünü göster.
Rujun.
O lacivert oğlum.
mavi. Ahmet.
Lacivert.
Arkadaşlar bu Barbie'm birazcık siyah.
Ahmet. Bu mavi.
Arkadaşlar bakın. Bitti makyaj.
Makyajını bitirdim. Bebeklerini şimdi bize göster bakalım.
Oy tamam birazcık taşırdım.
Biraz taşırdın mı?
Evet.
Anne.
Tamam.
Tamamdır.
Efendim oğlum.
Bunu bir de yaptı.
Evet arkadaşlar
Evet oğlum.
Araba yaptı.
bitirdim makyajları.
Evet oğlum.
Bir tane araba de yaptı.
Arkadaşlarım makyajı bitti.
Evet, bir tane.
Araba yapmadı.
Şimdi bunlar birazcık.
Tamam. Amir diyor ki araba bloğu da çekelim.
Evet. Ama arkadaşlar biz oyun bloğu da çekeceğiz.
Evet.
Amir'in kanalını açıyoruz.
Evet. Amir'e de bir tane kanal açacağız.
Oyun kanalı açacağız onu.
Evet.
Araba.
Şimdi bebeklerin makyajlarını göster bakayım bize. Aa, çok güzel olmuş. Çok belli, <laughs> belli bir makyaj olmuş.
Anne araba vuruyor.
Ama arkadaşlar gözükmüyor.
<laughs> Evet, gözükmüyor çünkü şeffaf rujla yaptın.
Hop. Bunlar biraz gezmeye çıkacak.
Ama hani çemberden çıkmıyorlardı?
Aa, evet.
Unuttun mu?
Ama burada arabalar olduğu için fazla uzak olmamaları lazım.
Evet. Evet.
Bu da koruyor. Bu da koruyor.
Şimdi arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Abone olmayı, zilleri basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.